Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte tekrardan oyuna girdim. Videolar 70 izleniyor. Oyunu oynayan kişi 10.000 olmuş ama burada biraz az kişi oynuyor. Ne Neyse. Evet arkadaşlar, size yepyeni şeyleri göstereceğim. Yeni güncellemede gelen şeyleri. Bir, şunun yanında şöyle. Neyse arkadaşlar, şimdi daha başlamayalım. Videoları çok beğeniyorsunuz. Yani beğeniyorsunuz derken izleniyor. O yüzden size fazlaca video atmaya çalışıyorum Block Legends'ten. Oyun ismi Block Legends, artık herkes biliyordur benim kanalımın şeyi. Zaten hep Block Legends en çok izlenen videom. Block Legends videoları. Yanına şöyle işte şeyler geldi. Kaç kişi oynuyor. Değişti onlar falan. Sonra arkadaşlar bundan neden gidip duruyorum? Heh. Bir de arkadaşlar böyle yanında gözüküyor. Artık squad mukat onlar da oynamaya başladılar. Ondan sonra arkadaşlar bu alttaki konsola tıklıyorsunuz. Oradan lobi oyunlarına tıklıyorsunuz. Oradan arenaya tıkladığınızda böyle burada savaşabiliyorsunuz. Herkesle. Çok güzel bir şey olmuş bu böyle. Adamı kesti mi? Oo. Abo. Aboş. Ölmem ki ben böyle. Neyse. İşte bu geldi. Biraz oyun kasıyor. Sonra bu arada arkadaşlar karşıma bir sürü oyuncu geldi. Bu arada daha demin Monster uçuyordu. O da zaten şey oluyor arkadaşlar. Pası alırsanız muhtemelen oyun size yönetme veriyor. Ve oyun çöktü galiba. <laughs> Neyse devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra TikTok hesabım, yeni TikTok hesabı açtım. TikTok hesabı açtım. İstiyorsanız bundan sonra gidip takip edebilirsiniz. Bedwars canavarı, işte Green Monster mıydı? Neydi işte, ben aynen Bedwars canavarı parantez içinde Block Legends, gidip oradan takip edebilirsiniz. Oyun biraz kasıyor. Burası da futbol yeri arkadaşlar. Bu arada bilmiyorsanız videolarımda belki göstermişimdir. Bu arada böyle lobi oyunlarının olması çok iyi olmuş bence. Ben çok beğendim tabii ki de. Ben oyunu genel olarak beğendim. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar. X Monster falan geldi. Yayınına gidip aynen yayınına gidip şey yapabilirsiniz. İzleyebilirsiniz siz. Ben yayın açamıyorum.
Neyse. Neyse. Şimdi oyunumuza geçelim. Buradan hemen direkt yanlış yaptım. Biraz boş konuştum ama. Evet. Solo'ya gireceğiz. X-Monster kanalı var. X-Monster Bedwars mıydı, öyle bir şeydi. Gidip izleyebilirsiniz yani. Sıkıntı olmaz kardeş burada. Biz YouTube'da kullanıyoruz. Şimdi yeni ben de TikTok hesabı açtım işte, dediğim gibi bu ekrana gelir şimdi birazdan. Oradan izleyebilirsiniz. Ben de videolar paylaşacağım. Belki yayın bile açabilirim ama yani muhtemelen açmam. Bu arada ben bir sesi kısayım arkadaşlar. Çok ses geliyor videolarda. Evet. Bu arada arkadaşlar yeni şeyler aldım. Bu. İsmi Muzamettin. Muzapengu. Muzapengu bunun adı. Muzapengu'muz. Yeni aldım. Bu da gölge gel işte, gölge gel midir nedir ismi, öyle bir şey. Noob diye aldım. Gölge çıktı arkadaş, böyle iş mi olur ya? Güzel. Adam bana verdi direkt bu maçı. Tamam. Şimdi bu arada arkadaşlar ben chat şeyi aldım. Çok kötü bir şey. Gerçekten çok kötü bir şey. Acayip kötü bir şey. Ne alakası var şimdi kanka? Chat'e yazdım ki ben böyle arkadaşım vardı, Vloxy tanırsınız belki, TikTok'un 1400 aboneli. Onunla konuşuyordum. Chat'e şey yazdım. Benim de kanalım var dedim. Ve ondan sonra reklam yüzünden 3 gün yazmama cezası aldım. O yüzden chat'e hiçbir şey yazamıyorum. 3 gün. Yani 3 gün olmadı, daha 1 saat falan. Yok, 1 saat de olmamıştır. Kaç saat olmuştur biz size bir tahmin vereyim. Bence bir gün olmuştur. Bir buçuk gün olmuştur muhtemelen. Bu adam AFK mı ya? Aa, adam kaçtı. Kıralım yatağını. <gasps> Ölüyorum. Neyse, adam beni kesti ama ben de onun yatağını kırdım en azından. Benim yatağıma gelen var mı? Benim yatağıma gelen yok. O yüzden o çürümüş amın da yatağa gitti. Ben de o zaman bir çılgınlık yapıp ben de bir şeye gideyim mi? Maviye.
Herkesin yatağa gidecek. Aa, çürümüşüm elendi. Çürümüşüm. Nasıl isimler koyuyorsunuz gerçekten anlamadım. Ben bu arada isim değiştirme gelirse direkt ismimi değiştireceğim. Biraz ismim değişik, eski. Ben değiştireceğim. Tamam, adamın yatağını kırdık. Adam benim yatağıma gelmiyorsa sıkıntı yoktur. En son sarının yatağını mı kırmıştı? O mu kırmıştı? O kırmadı sanki. Aa, geliyor. Gördüm adamı. Gel babo. Ben de blok yarışı oyun kastı. Heh, geri geldi oyun. Oyunda böyle arızalar olabiliyor agalar. Yatak gitmiş olabilir. Evet, yatağı kırdı. Kaç. Tamam. Tamam. Kanka beni... Aa, öldürecek. Yes. Tamamdır. Bir turumuzu aldık. Bu arada arkadaşlar bir şeydeki duruma bakalım. Emir Haks var. Sonra burada kim var? Bu kim? Miyazix var. Peki arkadaşlar bunlar şeydir de tam olarak bilmiyorum. İkinci turumuza geçelim. İlk turumuzu kazandık. Güzel kazandık. Oyunda sıkıntılar oluşabiliyor arkadaşlar. Şimdi çünkü böyle ilk defa bu kadar fazla kişi oynuyor oyunu diyelim. O yüzden bazen kasabiliyor. Bunları düzeltecekler arkadaşlar. O yüzden yani oyunu indirip bir deneyin derim. İşte böyle haritanın bazen yarısı falan olmuyor arkadaşlar. Mesela böyle. Onlar olacak şeyler. Daha oyun erken erişimde arkadaşlar. Bu normal beta'da şu an. Beta'dan çıktığında arkadaşlar bu oyun patlayacak yani. O kadar kişi oynayacak ki. Patlayacak. Gündem patlayacak. Hep bunu oynamaya başlayacaklar. Zaten şu an çok oynaması var bunun bence. Ben de yapayım ha. Hop hop. Ah be. Aa, oraya bir blok koysaydım düşmeyecektim. Yatak gitti mi? Ne yapıyorsun? Ya beni bununla mı öldüreceksin? Beni blokla mı öldüreceksin? Beni blokla mı öldüreceksin? Heh, kaç kaç, aynen kaç. Kaç. Abi ya. Duraksattı beni. Umurumda değilsin baba.
Kırdım yatağını. Hop. Acaba beni tanıyor mu lan bu? Baksana adam bayağı iyi şey yapıyor. İyi yani çok şey değil muhtemelen de bu. Havalık işte. Adamı şimdi bir keseceğim. Sonra küfür edecek arkamdan. Ya kanka adam sen gel ya. Gel PvP'ye gel. Adam sen PvP'ye gel. Ananı satayım gitti. Tamam yatak gitti. Yatak gitti evet. Oo, Angel Mia kim ya? İsme bak. Ben de yedim mamamı. Abi, abi ne oluyor abi? Abi. Kaç kaç. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oyunda çok bir şey değişmedi. Haritalar aynı ama eğer ben şey diyecekseniz neyse. Eğer şey Aa, X Monster buradaymış. Bu arada Monster'ın da chat'i kapalı arkadaşlar. Oyun bilmeden şeyler yapıyor. Bug yapıyor. Bug yaptıktan sonra şey oluyor. İşte oyun chat'i kapatıyor, ban atıyor, her şeyi yapıyor. Ama hepsi bug'dan dolayı. Yeni skinler gelmiş bu arada. Burada. X-Monster. Videoyu kapatacağım. Şimdilik. Sizleri çok seviyorum. Videomu izlemeyi unutmayın. Biraz kısa bir video oldu. 11 dakikalık bir video oldu ama. Neyse izlersiniz siz. Ben öyle düşünüyorum. Zaten şu an bayağı bir izleniyor bu şeyler. X-Monster nereye gitti lan? Buraya geldi. Yani o değilmiş pardon. X-Monster'ın sunucu mu çöktü ne yaptı? Neyse arkadaşlar. Bay bay.